İmam Maturidi'nin kitaplarında şa'e fiiline erade manası hiç verilmiş değil. Tenkit ettiği taraflardan da hiçbirisi erade manası vermemiş. İrade yani meşiyeti irade manası verilir. Ve Kur'an-ı Kerim'deki bu kendilerini Maturidi mezhebinden görenlerin verdikleri meallere bakın, Kur'an'ı katleder. Gerçek anlamda katleder. Allah bir taraftan inanın diyecek, bir taraftan da diyecek ki benim istediğim inanacak, istediğim inanmayacak diye. Bu ne oluyor? Bir taraftan diyecek ki وَلَا يَرْضَ لِعِبَادِيَ الْكُفْرَ, kullarının kafir olmasına razı olmaz diyecek. Ondan sonra da diyeceksiniz ki يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ ve يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini saptırır, dilediğini oraya getirir. Yani bu ne lahana turşusu ne periz, değil mi? Ya dilediğini saptırıyor diyorsun, bir taraftan da şirke razı ol, kafirliğe razı olmaz diyorsun. Kardeşim bu ayetin birisini Allah indirdiyse öbürünü başkası mı indirdi diyor adam. Bakın Maturidi mezhebine mensup olduğunu söyleyenler böyle diyor. Onların imamları bu kelimeyi asla kullanmıyor. Ne oluyor kardeşim? Hangi mezhep? Şimdi bize efendim siz mezheplere karşısınız. Tabii ki karşıyız. Sonuna kadar. Müslümanları öldüren bu mezheplerdir. Bunlardır. O kadar uleması var. Hadi çıksınlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın üst düzey yetkililerinin önderliğinde Türkiye Alimler Birliği kuruldu. Ne güne, niye kurdular onu? Kuruluş beyannamesine bakın, bize cevap vermek için kurulduğunu çok rahat anlarsınız. Neredeler? Niye Ramazan'ı boş geçirdiler? Bugünlerde gelsinler konuşalım bakalım. Hadi şu ehli sünnetlerini bir kurtarsınlar, bir görelim. Gerçekten iddia edildiği gibi sünnetle bir alakası var mı, hiç miymiş yok muymuş bir görelim. Sadece sünnet açısından bakalım. Şey, isimler çok güzel ama içerikleri bomboş. Şimdi ne yapılıyor? Bak diyor ki Allahü Teala, Allah emretseydi onlar şirke düşmezlerdi. Ya da Allah onları mümin yaratsaydı müşrik olmazlardı. Ve mâ cealnâke aleyhim hafiza. Ya Muhammed, biz seni onların üzerinde koruyucu yapmadık. Sen onlardan hiçbirisini koruyacak değilsin. Senin böyle bir görevin yok. Ve mâ ente aleyhim bi vekil. Onların üzerinde benim vekilim de değilsin. Yani Resulullah ne Allah'ın bize karşı vekilidir, ne bizim Allah'a karşı vekilimizdir. Bu vekil kelimesini bir yerlerden tanıyorsunuz değil mi?
En çok kullandığı, kullandığı yer neresi? Tarikatlardır. Bu bizim vekilimiz. O zaman kusura bakma, sen Müslüman değilsin. Başka bir dinin mensubusun. Bu dinin şeylerini kullanıp da milletin canını sıkma. İnsanları kandırma. Hangi dinin mensubuysan on, git o, o, o dini yaşa. Allahü Teala burada böyle diyecek, sen de orada yok vekil olacaksın. E tabi bunlar Kur'an-ı Kerim'e uyarlar mı? Elbette ki Kur'an'ı kendilerine uyduracaklar. Elbette ki diyecek ki bana ayet okuma. Tabii ki diyecek. Birisi de bana gelmiş ne yapıyor biliyor musun? Hem de profesör. Sen Kur'an'a ve sünnete uyuyorsun, olur mu? İlahiyat profesörü biliyor musun? Hem ne şey etti, sen o zaman da orada, orada mıydın sen bunu söyledin? Konuşulurken, yoksa baş, odada yoktun galiba. Tabii Kur'an ve sünnet bunların oyunlarını bozuyor. Hiçbirisi razı olmaz buna. Diyorlar niye sinirleniyorsun? E tabii ne yapalım kardeşim, Allah Allah, elde değil. Yani şimdi müzik eşliğinde söyleyecek halimiz yok ya bunları.
Resulullah'ın öfkelendiği zamanlar oldu.
He?
Resulullah'ın öfkelendiği zamanlar olmuştur ya.
Efendim?
Resulullah'ın öfkelendiği
Ha, Resulullah'ın öfkelendiyse iyi, Allah razı olsun, hiç olmaz.